Ne diyorsun?
On what is a fine day for football, I'm delighted to be able to report.
Kanka replü mü olmak istiyorsun?
I'm Derek Ray, and delighted to have Stuart Robson
Neyim olmak istiyorum?
<laughs> Replü.
sharing commentary duties with me. And a huge story unfolding. I say that because they are closing in potentially on promotion.
Bir tane sanki olsaydım ben.
Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
Bire tüm mü oynuyor?
Well, Derek, three points here and promotion is secured.
Evet.
And it will be thoroughly deserved because they've played so well in most of the games.
Abim defanslı Galatasaray gibi top mu çevireceksin?
Olsen.
Bir ara sadece top çevirdik ikinci yarıda falan.
Hmm.
Bak maçtan bazı enstantaneler benim çok sinirim bozdu ya.
Lefebvre. Opportunity in the wide area. And the danger is averted. Sweet-looking move from Lions,
O neymiş oğlum?
Allah çok bastım.
but nothing comes of it.
O neymiş?
Good defending it was.
Tuş takılı kaldı ya. Çıt etti bir daha geri gelmedi tamam mı? Bir daha bastım. Öyle çıktı ama
Sez Sezer mantığı fulluyor. Ben basmadım.
Just looking for the right moment for that final pass.
evet,
Well, clattered away. Check. Oh, given away by the Lions.
gir onlara ya. Ay
Cuts in from the flank.
offside.
Offside.
Oh, he squandered the chance, and he knows it.
Well, it wouldn't have counted anyway. He was offside, but nonetheless, that was a poor attempt.
Kelebek gibi uçmanın şeyi neydi kankim oradaki?
Nerede?
Olsen.
Demin ilk hava topunda. Bir baktım eller açık.
Salazar.
Allah.
Göklerde kartal gibi.
Moraes.
<laughs> Adam kafayı buldu.
Oh, getting the ball forward, but timely defending when it mattered.
Abim ara pas istedim ben sana.
And a throw-in it's going to be.
Sen niye bana böyle bir şey
Ay.
Lefebvre.
aldın?
Top çok daha kısa kalmış gibiydi.
It's with Araujo.
Kontrol edeyim, süreyim öyle pas atarım dedim.
Still passing it around with authority.
Meğersem hiç de öyle değilmiş.
It might be the moment to get them ahead.
Çok iyi lan.
Oh, crucial tackle. Brilliant.
Aşağıya doğru atıyorum. Abimden sekti. Oy.
Oh, she's in here. And offside by a very small margin.
Sezer'in ruhu bota gelmiş. Offside.
Well, he's lost it.
Abim anladık topu havada döndürebiliyorsun yönünü ya. Hocam
They've given it away.
Abi şu tüm oynayanlara bir tık sinir oluyorum ya.
Fine teamwork to win it back.
Attım.
Atamadım çünkü reis iki tarafımı kapatıyor.
Lefebvre.
Bir botla geliyor, bir kendi geliyor.
And taking it away. The cross is on. Excellent use of the ball as they make their way forward.
Yıldırdın. Attın sen kendini.
And it's still on. Oh, there it is!
Helal.
And as it stands, they're going up.
Bot tertemiz koşu atınca orayı değerlendireyim dedim ya.
Well, it's in their hands now.
Hı hı.
Can they just hold on here?
Ya ben sıkışınca geri dönersin belki diye ondan geri döndürdüm.
Are back underway, and one nil it is. Let's see what happens next.
Ya normalde amacım sendin aslında. Ama bir baktım şey bot tertemiz koşuyor. Abim de onu boş bıraktı seni tutacağım diye.
Now, Lions could be onto something. But it fizzles out
Ne oluyor lan? Ve
Ne yaptım ben?
thanks to that piece of defending.
geçemem dedim ben ona. Ondan kaptırır diye şey yaptım.
Beautifully weighted ball.
Master Binho.
Could be. What a big chance that was.
<laughs> Abi atıyordum.
Keeper has the ball.
Allah kafayı kes.
Well, I think those stats back up what we've been seeing. The Lions are not controlling the flow of the game, but they've certainly shown an ability to
Bir daha.
Abi defans nasıl benden daha hızlı ya?
counter-attack when they win it back. I expect more of the same. I think it's been a really good performance from them so far.
Allah. Hile abim biraz
It did look on for them, but not to be.
agarjım.
Oh, a perfectly timed pass.
Offside.
Well, unable to hold his run, and that's offside.
Abi tüm oynayan abime yani defans yönden helal olsun ama atak yönden kusura bakmasın ama
Well, no luck keeping possession. Well, that's a well-timed pass.
Üf.
Oh, a goal! It's a massive moment, and they can only throw away promotion now.
hani offside offside'daki adamlara pas atıp duruyor, o yönden bir geri zekalıymış.
Well, it'll take a huge collapse now. Just need to keep their composure, and surely they're going up.
Peki orada adamı hakaret ederken bir şey molası vermem.
two nil here, and the ball is moving again.
Gol molası.
Daha önce de var diye bir dakika şunu atayım dedim.
Swift ball into the area. Well, he must get rid of the ball.
<laughs> Araya koştu.
Beck.
Hop hop. Allah geçemedik.
Determined defending. Well, on the
Peki haka
Ben biraz L birde bırakıyorum ya.
cusp of the half-time interval, and I think it's fair to say they're enjoying this away day.
Peki hakaret ban sebebi mi?
Stuart, what have you made of what you've seen?
Bence kesinlikle hayır.
Well, from an attacking point of view, it's been a very good performance. I really like the way they've got from back to front.
Bence videolarında da hakaret ban sebebi olmamalı.
Oh, they could put it away, Stuart.
İnsan istediğini bize söyleyebilmeli oyun oynarken.
Really important tackle.
Ben de hak veriyorum. Yani ana bacı bir şey girmediği sürece şahsıma geri zekalı mal gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Teşekkür.
Bana gelebilirsiniz ama karşılığını veririm yorumlarda.
<laughs>
That is that for the first half here.
Daha sonra ağlamak yok. Herkes şey, kim daha güçlü.
yetmiş kilo adamdan da dayak yemem.
<laughs> Oğlum adam ne dövmüş lan? Onun videosuna baktım bugün.
Hmm.
Direkt gel diyor. Biri gelmiyor ilk başta. Ondan sonra kolunu kırarım falan diyor. Bir şeydi koluyla ilgili. Kırarım demiyordu sanırım. Ondan bir giriyor. Kırmızı görmüş boğa gibi.
Ya bence gereksiz bir şeydi.
Abi zaten onun şeyle videoları falan varmış. U F C dövüşçüsüymüş bayağı iyi.
Hı hı. M M A'ci o zaten.
Delimineyle falan videoları varmış.
Evet evet, o yabancı bir ülkede M M A'ci zaten.
Abim hakkını verdi.
Abi herkes kendi branşında iyidir.
So back in business, second half underway, and the Lions in charge.
Yani sen vücut geliştirmecisin, o M M A'ci dövüşçü zaten. Herkes birbirinin alanına saygı duyması gerekiyor.
Kesinlikle. Peki vücut geliştiriciler güç anlamında post mudur?
Febre. Ono.
Ya şöyle, şu an dövüşte güç ve hız çeviklik, yani dövüş zamanında hem gücün hem de hız ve çevikliğin olması gerekiyor.
Moraes. Olsen. It's with Araujo.
Hepsi tek tek olmaz.
He could pick out a teammate.
Hı.
Şimdi boksörlerde
Not all that convincing defensively.
ne kadar hani hızlı zayıf gözükse de adamlar güç antrenmanı da yapıyor, hız
Well, sometimes they come off for you, sometimes they don't, Stuart.
Well, he didn't get the technique right there, and as a result, he mistimed the contact on the ball.
antrenmanı da yapıyor. Ve hani kroşe dediğimiz o sağlam çıkarma tekniklerini yani teknik de bildiği için iyi oturtabiliyor.
Hı hı.
Hani vücut geliştirmeci sadece
Couldn't hang on to it.
hani tamam daha çok ağırlık kaldırır, daha çok şey yapar ama onun tekniğini bilmediği için yani o yönden bence birbiri hakkında saygı duyması gerekiyordu. Gereksiz bir şeydi.
He's got the right idea with that pass. Here's Lee. Beck. High quality defending.
Abim araya girdi ya.
Ono.
Peki sana soru.
Well, as you can see, the hosts have really dictated the play.
Hı.
It means nothing unless they start to be more creative, particularly in the wide areas.
Çok set az tekrar mı yoksa az set çok tekrar mı?
Up to this point, they've been too easy to defend against.
Well, looking to put the ball to good use here.
Yani benim kendi antrenmanım, çalışmam az tekrar.
Baba sen neredesin?
Well, real difficulty keeping the ball.
Offside ne öyle? Bu arada.
Ben az tekrar çalışırım.
Neden az tekrar?
Çünkü gelişim istiyorsan ağırlık arttırman gerek.
And so thirty minutes left for play in this one.
Gelişim ağırlığa bakar.
Promising move this from Lions.
Çok baskı.
Corner awarded. Can he deliver it with accuracy? An alert piece of defending.
Ne oluyor baba orada? Bir orta açtım. Basma.
Hep bana attı ya. Kanka az tekrar girersin.
On to Ruiz.
Şey az tekrar diyorum. Çok tekrar girersin.
Out of play it goes, and it will be a throw-in.
Ama nasıl diyeyim? Isınma gibi bir şey olur senin için. Tamam kasını yorarsın ama yakmak için yorarsın.
Romao.
Oo.
Really getting stuck in.
Gelişmek için yormazsın. Ama az tekrar da kasına daha çok yük bineceği için, ağır gireceğin için
Cross it in here. And they'll get ready for the throw-in.
çok yor.
Az tekrar mı? Az sette mi?
And with that, the attack fizzles out.
Kanka az set az tekrar diye bir şey yok aslında. Az tekrar giriyorsan ağırlığına fazla girersin.
Hı hı.
Çok tekrar giriyorsan az ağırlık girersin. Yani ben ağır,
Yani,
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
çok ağır girip az tekrar atmayı tercih edenlerden. Ben öyle gelişimin daha açık olduğunu düşünüyorum.
twenty minutes to go. Moraes.
Zaten bunu savunan böyle videoları izlemez herhalde.
Lefebvre.
Serdar Aktolga hocamız var.
Keeping the ball moving.
Vücut geliştirmenin Türkiye'deki babalarından saygılar, selamlar.
Well, they couldn't keep that sequence going, unfortunately.
O da aynısını diyor.
Could play it in.
hı.
Ağır kilo az tekrar girersin, gelişirsin.
Well, a bit short with the clearance. Well, they can't quite take advantage in the end.
Son gücümle ko- koşuyorum. Daha da koşamam bundan sonra.
And that pass could be troublesome. And a goal to increase their advantage to three.
Helal.
Can they be stopped?
Bugün şeyi gördüm de şansı önüme çıktı. Merak ettim oradan. Bu Bob mi ne vardı ya, onun sahibi abim.
Hı hı. Barış.
Onun bir videosunu gördüm. yirmi beş kilo mu yirmi altı kilo mu ne vermiş?
Ama şey o ya. Kötü hani kötü şeyle vermek o. O sağlıklı kilo verme değil.
Ama sanki o abimin kilosu biraz da bu böyle bir video çekebilmek için abartılmış gibi. Şöyle mesela diyete başlamadan önce, mesela tartılmadan önce dört tane hamburger yiyor.
Hı hı.
Ya kendini iyice şişiriyor yani.
Tamam da dört hamburger o adamlar için hiçbir şey kanka.
Well, this has been a really good performance today. They've been composed and confident, and they fully deserve to go up.
Tamam da normalde mesela normal bir besin şeyini yapsa abim, normal yiyeceklerini yese şey olmaz.
Hı hı.
Daha doğrusu bir de kafamdaki şey şu. Bu videoyu çekebilmek için kısa sürede çok fazla yüklenmiş kendine. Ondan sonra böyle bir videoya girmiş gibi geldi.
Ya demek istedim.
Belki yanlış da olabilir.
Demek istedim o zaten. Yani kiloyu verirken sağlıksız veriyor.
Ondan istersin diye onu attım.
Ha, frikik. Lan oğlum frikik kullanaydık ya.
From this free kick. Oh, yes! He's going to be proud of that moment. What purity of strike!
<laughs>
Caught it absolutely perfectly.
Adam triple şut çekti, gol oldu diye bir de.
Well, let's take another look, because this is a special goal. He's so far out when he strikes it. He couldn't have hit that any better.
Bence çıkmaya çalışıyorlar, ne diyorsun?
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
Aa, değilmiş. Bak biri çıktı. Yok lan, tümünü yönetermiş pardon.
And in with a real chance.
Babacım o nasıl offside'da kalmak ya.
Badly timed run, just a fraction offside.
Vereceksin diye bekledim.
Abim etrafındaki adamları çalım attım.
Oh, breezing past him. Well, totaling up all the stoppages, we'll have two additional minutes. Poor pass under no real pressure. Beck on the ball. Oh, lovely incisive pass. He just needs to remain icy cool.
Helal.
Oh, burying them beneath an avalanche of goals. No let up here.
Farkında mısın? Bugün kaçırmıyorum.
Ben de çok temiz attım ama. Yani
Sen o zaman nasıl attın ben anlamadım da.
Well, here it is again. It's
yani bu pası
Olsun.
all about the pace and transition.
bu pası bir daha bekleme yani benden.
They're so quick to get out from the back, and there's certainly no doubt about the finish.
And that is going to do it.
Master Bin abime üzücü cevap.
dokuz nokta iki.
Ben iki gol iki asist.
Ben kaçım? iki gol üç asist.
Hadi bir maça klasman yükselme. Oğlum çok da çekmemişiz lan.
Şimdiki üç maçta ağzımıza vuruyorlar.
altı şut çekmişiz, beşi gol olmuş.
İyi oynamadık ki zaten. bir nokta üç gol beklentisi var. Pozisyon bulmadık ulan.